Giderdi her bir sevilen Yenisi gelmez elini geçmez de yeri hiç bilinmeyen Yürekte varsa sevgiden de ötesi Seni ağlasan da boş ışıkta yatsan nafile Odan karanlık hep boş Hayatın emri hep koş Baya bir bekledim boş Yaşantım sanki bir savaş ve hoşta bazen Ateş kesildi de sular durulduğunda Yoksa hep gülerdi insan hep kalırdı masum Saygıda bir kusur etti yenine de yeri yok Kafalarda hesaplar yapılır ve mesafeler konur Fakat bu kalp unutmaz Unutamaz ki zaten Her kalp yıkılır ancak kendisi bulunamaz bir mesken her anın birini özler Rüyada yolunu gözlediğim düşünceler Ve benliğimle canlanır tüm hatıralarım Bitince yalnızım Gözümü açtığımda kalmışım Yanımda ailem ve bir de arkadaşlarım Gelsin Hayat bildik bir gelsin Eşimle bu yaşamak unuttum Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırlamak gelsin. Hayat bir dik gelsin? İşimiz bu yaşamak unuttum. Bildiğimi doğarken unudum. Ölmeden hatırlamak Şimdi boşuna bakma saate Zaman geç oldu Dün annem elimi tutarken bugün 29'da doldu Vakit can almaz ancak can yakar Fakat bir bekle bakma nakavt olursan çok sakat Mücadeleyle geçen hayatta son round Kazanmak herkes ister Ne istediğini bilmek önemlisi Var mı listen hayallerin kırsın cesaretin Sabır selametimse intikam felaketimdir Ne mektebimde vardı huzurum ne vardı evde Çıkıp bir başıma ağlamaktı belki caddelerde Hayallerin kurulduğu ve düşlerin yok olma bu gözlerin ise doğdu zamanın dondu bir yerdeyim düşünceler dumanlı dağlar aynı gözde kuslu bir bakmışım mesafeler uzun ve tozlu benimse yol yürür gider mi seyyah olurum ne paranın bir değeri vardır aslında ne de şeref ve onurun gelsin hayal bir gibi gelsin İşimiz bu yaşamak kurdum Bildiğimi doğarken kudum, Ölmeden hatırlamak gelsin Hayat bildik mi gelsin

bilmeden satır olmaz eskiden şafak sökerdi her gün işe giderken Cebimde yoktu bir kuruş ve Üsküdar'ımın her bir yeri yokuş Her gün yeni bir suç ittiler fakat ben olmadım tuş Kanatlı doğmamış kuş vakit hiç geçmemişti Ben hep aynı yerde saydım ekmekte vardı kavgam daha bir günler Ve geçmiş şeydi saygım gelecekti kaygım kelebekti kalbim Akar giderdim olsa bile bir derdim hep gülerdim Ve ağladığımı görebilen bir annem bir de ben inceden bir perde vardı gözlerimde göz görünür fakat dilim susardı Ayaklarım elim kolumda bağlı Hayat bu dile kolay ve lakin her bir yerine ağrı Ve kimi zaman düşündüm Aslında hiç düşenmedim ben hep düşündüm Hayata karşı silah, şöyle hep güler sanmıştım Bu öyle lanet öğlediğine... olsun